Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kız kardeşimle Sticman Party'ye devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Sticman Party macera oynayacağız arkadaşlar bugün. Hadi o zaman başlıyoruz. Video geçme, video geçmeden like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Hadi o zaman başlıyoruz. Botlar yok.
Arkadaşlar bugünlerde abonelerimiz ve like'larımız çok ilerlemiş. Ondan çok mutluyuz.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Evet ilk İlknur.
Abi niye botları seçmedim? Botlar da olsun, biraz güleriz.
Yok arkadaşlar botlar olmasın ya.
Ama neyse.
Arkadaşlar botlar olmasın.
Bastım bastım da diye. Bir farklı o önceden başlıyor herhalde.
Arkadaşlar hediyemiz burada ya.
Evet.
O ben yolu buldum şu anda.
Mehmet başla.
İlk ben başlıyorum arkadaşlar.
İki.
Evet ben iki yol ilerliyorum.
Dir, iyidir arkadaşlar. Canını fulledi.
Evet.
Neyse zaten fullledi de. Bastım. Dört.
Burada şimdi İlknur gidiyor. Bakalım İlknur gidebilecek mi? Bu İlknur gitti. Evet arkadaşlar.
Şimdi oyun başlıyor.
Evet. Hmm.
Basketbol oyunu.
Evet basketbol oyunu bakalım.
Hmm. Bu oyunun hilesini biliyorum arkadaşlar. Ama şimdi kabul olmayabilir. Olmuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ama zor ya.
Oyunun hilesi hı. Zor ya. Bir. İki. Evet, top ver abi. Arkadaşlar aslında bugün bir tane video çekecektik ama gerçekten çok ısrar ettiğiniz için iki video çekiyoruz.
Evet bugün iki video.
Evet, yarım saat önce falan filan işte bir video daha çekmiştik. Macera. Bence bu serinin devamı gelsin. İyi beğeni oluyor. Değil mi abi?
Hı hı. Evet.
Şu an o kadar ciddi oynuyor ki Mehmet abim hiç konuşmuyor.
Hı hı. Evet arkadaşlar şu anda arkadaşlar iyi basket atıyorum sabahtan beri.
Ben öylesine konuşuyorum. Mehmet Virtual abi on yapmış arkadaşlar.
Altı.
Abo.
Ben, ben ne yaptım? Tahtayı biliyorum indir oyun.
Arkadaşlar ben hep kaybediyorum ama. Abi bana kıyar mısın?
Hmm. Evet arkadaşlar ben kazandım.
on bire üç arkadaşlar. Mükemmel. Ne diyebilirim?
Evet arkadaşlar bana bu verdi. İlknur'a da kit verdi.
Evet. Kids. Tamam, okey okey. Güzel.
Evet arkadaşlar ben başlıyorum.
Başla. Vurma bana.
Oldu mu ya? <laughs> Bu buraya bastım.
Ha oh ne güzel canım.
Evet arkadaşlar şimdi kardeşim başlıyor.
Yağlarım ya. Ya iki iki gidecek miyiz?
Ha ha ha. O da öldü.
Of.
Evet balık oyunu.
Arkadaşlar gülmeyin kimseye. Aynısı sizin başınıza da geliyor.
Hı.
Bak beni kızdırma arkadaşlardan like isterim ha.
Evet. Evet.
Ayrıca benim öyle küçük olduğum için öyle bir kapasitem var. Abim bunu sevmiyor ama yapacak bir şey yok yani.
Ha, çarpıldım, eriktim. Arkadaşlar beni izleyin şimdi. Nasıl oynanmış görevi göstereyim şu küçük yaramazı.
Arkadaşlardan like isteyeyim mi? Neyse arkadaşlar başlar. Bence arkadaşlar iyi gidiyorum sizce? Abim on yedi. Abim rekor mu kırıyorsun?
Evet ben rekor kuruyorum şu anda.
<laughs> Abim rekor kırıyor.
<laughs>
Şaka gibi şu an.
Evet arkadaşlar oyuna müzik çalıyor ya.
Abim kulaklık taktı ve ben de takmadım ama oyunun müziği sesi hiçbir şey bana gelmiyor sesi.
Evet şimdi ben şu an sesi duyuyorum arkadaşlar. Yani ses.
Şu an sessiz oynuyorum.
Evet ben başlıyorum.
Evet. Kit basmak istersen bas diyecek.
Aslında vazgeçtim, ben de senin yanına geleceğim. Aa, eksi yedim ben.
Oh ne güzel. Ben canıma basacağım. Evet. Çok akıllıyım arkadaşlar. Akıl fışkırıyor akıl. Hmm, gidiyorum. Ne oldu?
Orada ne az kaldı ya. Aa, müzik şarkı oyunu.
Çok seviyoruz.
Evet, burası, burası sesini mesela çok teliflidir çünkü. Evet arkadaşlar bu oyun bak.
Arkadaşlar eğer kuzenlerimizle oynamamızı istiyorsanız söyleyebilirsiniz.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet belki oynayabiliriz. Oynama şansımız var. Minecraft'ta artık çok oynadığımız için biraz sıkıldık.
Evet arkadaşlar başka.
Ama bu oyun güzel ya.
Artık arkadaşlar Minecraft dışında bu videolarda çekeceğim yani.
Evet.
Yani oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazın.
Evet. Arkadaşlar bu arada benim yaşımı tahmin edin. Sizce ben kaç yaşındayım?
Evet arkadaşlar sizce kız kardeşim kaç yaşında yorumlara yazın.
Ee, tüyo vermiyoruz. Ee, bir dakika tüyo vereyim. sekizin üzerindeyim. Evet sekizin üzerindeyim.
Evet. Benimki de ondan on dörde kadar seçin bakalım.
Ondan dörte kadar mı?
Birden yüze kadar sayı seçin arkadaşlar.
Birden yüze kadar. Hayır abicim ya.
Bilmiyorum arkadaşlar valla. Onu yorumlara yazın.
Seçin seçin yorumlara yazın.
Evet. Oho yirmi dokuz, yirmi dokuz çıktı.
Nereden gideyim abi?
Sen o tarafta, o tarafta.
Bu taraftan mı gideyim? Neyse arkadaşlar.
Evet. Evet bak bu taraftayım. <laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Aslında benim de aklıma daha güzel bir şey geldi. Bir dakika, bana güzel eşya var mı bakayım? Yokmuş ya.
Bak şu var. Aa onunla patlatalım bir yerleri. Evet ona geliyorsun değil mi? Evet.
Geldim bayağı.
Yine oyunumuz var. Başlıyoruz. Bu oyun çok dikkatli olma. Aa kahverengi. Öl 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 öl.
Bu oyun çok uzamış. Bitir, bitire geliyoruz hemen.
Evet.
Yeni çek bir. Evet arkadaşlar geldik. İlknur kazandı.
Evet arkadaşlar ben kazandım.
Oo, bana uçak çıktı arkadaşlar.
Bana bu çıktı.
Yer değiştirme şey çıktı ama arkadaşlar gerek yok zaten. İlknur zaten.
Evet şimdi, e, şimdi birazdan kupayı alıyorum. İyi, iyi izleyin. Evet.
Arkadaşlar kazandı. Kız kardeşim kazandı.
Kazandım arkadaşlar.
Aa, bu kadardı. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi macera yarışmasını kız kardeşim kazandı. Eğer Sticman Parti'nin devamını ya da bir dahakine atmamı istiyorsanız yorumlarda yazın. Daha fazla videolar için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Öptük. Bay bay.